kırk ikinci bölüm, kırk ikinci bölüm Hindistan Türk Turan'dır. Hindistan Türk Turan'dır. Nokta. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim. Esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyaz insanlar. Kardeşlerim, bu Hindistan üzerine bakın. Hindistan üzerine öyle bir çalışmalar yapmışlar ki çok eski tarihlerden beri arkadaşlar. Ta ilk gezginlerden beri, coğrafyacılardan beri. Ta Proteme'den beri ya. Düşünebiliyor musunuz? Ta milattan önceden beri. Teker teker yazılmış hepsi ya. Bizim Strabon, ki Amasyalı Strabon. Bunun yanında arkadaşlar e, Diodore de Sicile. Bunlar anladın mı? Coğrafyacı insanlar yani. Ki Diodore de, de Sicile milattan önce arkadaşlar, milattan önce Roma'da kütüphaneyi kuran adamdır yani. Kendisi milattan önce doksan üçte doğmuştur. Milattan önce doksan üçte tam milattan başlangıcında ölmüştür doksan üç yaşında. Bunlar hep yazmışlardır Turan. İşte Turan hepsini. Teker teker arkadaşlar. Çünkü bak araştırmaların hepsi bak Çin'e kadar gider arkadaşlar. Çin'e kadar gider. Değil mi? Tatar Denizi'ne kadar gider yani. Teker teker araştırmışlar. Yazılmıştır. Her asırda arkadaşlar. Her asırda. Çünkü burada hep ticaret ilişkileri oluyordu. Unutmayın. Göçüler oluyordu. Bunları finanse edenler vardı. Ordular vardı. İşte bu orduların hepsi arkadaşlar Türk Turan ordulardı işte. Gelip yerleşenler İskit Tatarlardı. Gruplar halinde. Dünyanın her tarafına arkadaşlar. Dünyanın her tarafına. Ayrıca denizcilik ticareti vardı. Unutmayın. Denizcilik ticareti vardı arkadaşlar. Bunlar önemli bir yer. Çok önemli bir yer. Şimdi kitabımızı okuyoruz arkadaşlar. Okuyalım kitabımızı. Dedim her hafta o değişik bir orijinal kaynaktır. Arkadaşlar kitabımız Dil, Diller, Dil, Diller ve Filoloji. Filoloji diyelim. Société de Philologie. Arkadaşlar kitabımızın yazılı tarih bin dokuz yüz on iki. bin dokuz yüz on iki. Bakalım ne demişler. Dravidian ailesi. Dravidian ailesi ana hatlarıyla, ana hatlarıyla on dört tane, on dört tane lehçeden oluşur. Bütün Hindistan'ın adacıklarının adacıklarında konuşulan dildir. Dildir. Bu Dravidianlerin en önemli lehçeleri, lehçeleri Telingalıların, Telingalıların, Tamillerin, Kanaraların, Malayaların ve e, Gondilerin, Gondilerin konuştukları lehçelerdir. Lehçelerdir. Dravidian ailesi ana hatlarıyla on dört tane Ana lehçeden oluşur. Bütün Hindistan'ın adacıklarında konuşulan dildir. Dildir. Bu Dravidienlerin en önemli lehçeleri, en önemli lehçeleri Telingaların, Tamillerin, Kanaraların, Malayaların ve Gondilerin konuştukları lehçelerdir. Konuştukları lehçelerdir. Yapışmış mı ya? Açsana ya. Evet, evet, evet. Bu karşılıklı olarak konuşulan, bu karşılıklı olarak konuşulanların sayısı, sayısı Telingalar, Telingalar toplamını söylüyor. Telingalar yirmi milyon altı yüz bin kişidir. yirmi milyon altı yüz bin kişidir. Tamiller on yedi milyon beş yüz bin kişidir. Kanaralar on milyon on milyon elli bin kişidir. Diğerleri altı milyon ve ve bir milyon iki yüz bin kişidir. bir milyon iki yüz bin kişidir. Arkadaşlar bu halkların hepsi bu halkların hepsi Turanlardır. Turanlardır. Dedim ya Dravidenler arkadaşlar, Dravidenler çok önemlidir ya. Çok önemlidir. Kitabımızda işte çok değişik belgeler var arkadaşlar. Dillerin nasıl birbiriyle kaynaştığı falan var onlar. On, onlar ince detaylar. İnce detaylar. Şimdi arkadaşlar bakın. Dravidenler bak. Draviden konu çok önemlidir. Türk Turan ee, dedim ya işte fazla bilinmeyen bir konudur. Draviden konu. Draviden arkadaşlar aslında bakın hem kuzeydedir. Bakın hem kuzeydedir hem güneydedir. Dedim ya hem Amerika kıtasındadır. Hem Avrupa'dadır ya. Hem Mısır'dadır hem Mezopotamya'dır. Anadolu'dadır ya. Çünkü arkadaşlar bu göçler bakın bu göçler var ya her zaman olmuştur. Her zaman olmuştur. Bu göçler de her zaman dediğim gibi söylüyorum, her zaman söylerim. İskit Tatar grupları şey yaparmış. Arkadaşlar organize ederlermiş ya. Ya tabi Brezilya'dan beri arkadaşlar. Brezilya'dan başlayan ya. Çünkü Brezilya'da arkadaşlar e, Tupi grupları var. Çünkü orada Guaraniler var. Mundurkular var. Karayipler var. Dedim ya yukarıda Kızılderili grupları var. Kanada grubu var. Ya hepsi kardeşim bunlar bir sürü daha önce anlatmıştım ben yani. Bir sürü kollar. Çünkü bunlar dönüyor arkadaşlar. Dönüyorlar, dönüyorlar, durmuyorlar ya. Çünkü burada yaşanılan şeyler var arkadaşlar. İklim felaketleri var. Soğuklar var. E, yiyecek sorunu var. Dedim ya işte. İnsanlar hep göç ediyorlar. Hep göç ediyorlar arkadaşlar. Felaketler oluyor çünkü ya. Tufanlar oluyor. Kim yerde yangınlar oluyor. Sel baskınları oluyor. Dedim ya felaketler oluyor oluyor işte arkadaşlar. Zaten felaketler üzerine saygın eserleri türüyor ya işte. Saygın eserleri türüyor. Zaten anlatıyoruz onları biz. Bunlar önemli bilgiler. Çünkü Dravidian konusu fazla bilinen bir konu değildi ya. Fazla girilen bir konu değildi arkadaşlar. Ya bugün diyorum ki İran'da yaşayan bakın. İran'da yaşayan grup, İran'da yaşayan Türk, Tatar, Dravidian grubudur ya.
Bunlar, bak bunların lehçeleri konuşuyor işte, şiveleri konuşuyor İran'da yani. Tipleme işte değil mi? Karalar aktar, karalar aktar. Görürsünüz zaten. Bir de çok eski tarihlerden beri arkadaşlar yani. Çok eski tarihlerden beri. Çünkü orada yaşayan, Mede'de yaşayan insanlar, değil mi? Mezopotamya'da yaşayan insanlar, Mısır'da yaşayan insanlar, yani Etiyopya'da yaşayan insanlar, Berberiler, Basklar, bakın İberler. Arkadaşlar bunlar hep birdir ya. Keltler, Kimerler, bunlar hep birdir arkadaşlar. Herkes, her grup bir tarafa gitmiştir yani. Unutmayın yani. Hatta üstün olan grup öbür grubu istemez. Çünkü burada da böyle şeyler var yani. Türklerin geninde olduğu için, Türklerin geninde savaş toplumu, toplumu oldukları için yaşatmazlar yani. Kim kuvvetliyse o götürür yani. Böyle olmuştur hayat boyunca arkadaşlar. Bu Dravidian konusu, bakın Dravidian konusu çok önemlidir. Anlatacağız arkadaşlar, devamlı anlatacağız yani. İnsanımız bilecek ya. İnsanımız Dravidianları bilecekler ya arkadaşlar. Öz öz bizim kardeşlerimiz onlar. Öz öz Türkler onlar. Bu bölümde böyle geçti arkadaşlar, unutmayın bakın. Dedim her hafta değişik bir kaynak. Gidiyoruz. Hindistan'ı çok iyi bileceğiz. Hindistan'ı çok iyi bileceğiz. Çünkü Hindistan öz öz TÜRK-TURANDIR. Öz öz TÜRK-TURANDIR. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın. Saygılarımla.